Evet, güzel insanlar. Bugün hafta sonu farklı bir boyutuyla değerlendirmek ihtiyacı hissettim. Stresten, sıkıntıdan biraz olsun uzaklaşmak için çocukluğumuzun tek ısınma kaynağı olan sobayı yakıp karşısına geçip çay alıp şöyle seyrettim ve seyrettikçe de geriye dönüp düşünmeye başlıyorsun bugünü. Bugünü görüp yaşadıktan sonra bir hüzün kaplıyor içerisini insanın. Bunun benim sadece benim olduğunu düşünmüyorum. Birçok insanda bu durumun vaka olduğu kesin. Özellikle de 35 yaş diyeyim, 35 yaş üstünün bir kısmını çıkarıyorum buradan. Çünkü olaya ve hayata bakış açıları çok dar. Sadece karın doyurma üzerinden gidip ekmek yersem karın doyururum, şükrederim diyen bir kesim var ki bunları zaten demokrasinin hiçbir tarafına koyamazsın. Hayattan beklentileri sınırlı. Kınamıyorum da. Biliyorum ki onlar da özünde güzel insanlar, iyi insanlar. 0-35 yaş arası özellikle bu 20 yıldır bir vaka olan siyasi oluşumun yönetimiyle yönetiliyor. Yani 20 yıldır doğup 0 yaştan 20 yaşına gelenler zaten hiçbir şekilde başka bir yönetim hissetmedi, görmedi. Bir de buraya hani 14-15 yaşları koy. Çünkü o çocuksun. Çok düşünemezsin fatura, fiş, geçim derdi bunlar da olmadığı için 35 yaş diyorum. Bunlar tamamı mevcut iktidarı gördüler. Geliş şekillerine bakarsan bir heyecan yaratmıştı ülke insanına. Özellikle de dar gelirli insanına. Ama 20 yılın sonuna baktığımda hani demişti ya Kızılderililer, bizim elimizde Topraklar vardı. Toprağın değerleri vardı. Onların elinde İncil vardı. Bize İncil'i verdiler. Elimizde olan özgürlüğümüzü, toprağımızı, insanlığımızı aldı gittiler diye bir geçmişten gelen yaşanmış bir hikaye vardır ki bundan da biz ders almadık. Yani en azından almayanlar için söylüyorum. Bu kesimin geldiği günden ve bugün itibariyle baktığımda hiç de haksız olmadığımı, her şeyin bir hayal, hayal satma, bir yalan yumağı içerisinde insanlara yutturulduğunu gördüm. Ve çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Geçmişi arayabiliyoruz. Bundan 20 yıl öncesini, 30 yıl öncesini arıyoruz. Geçim derdi insanları kaosa sokuyor, mutsuzluğa sokuyor, umutsuzluğa sokuyor. En kötüsü de bu. Sevgili Tarkan'ın yaptığı şarkı. Geçecek, evet geçecek dostlar. Bu ülkede bir günde bir insan her şeyi değiştirir. Çocukluğumdan beri bu felsefeye inandım. Dünyada, hayatta bunun örnekleri dolu. Geçecek. Bu adamlar da geldikleri gibi gidecek. Ben buraya yorumluyorum. Başka yere yorumlayanlar var. Kaosa yorumlayanlar var. Efendim, koronaya yorumlayanlar var. Kendine göre sorun olanlar ona yorumluyor. Ama onlar bunu çok iyi hissetti ve hemen karşı çıkmaya başladılar.
Gazetelerde, radyolarda, mecmualarda ismini
Çünkü herkesin bir derdi, herkesin bir sıkıntısı var. Ülkenin temel değerleri satılmış.
lütfen
Ülkenin elinde hiçbir kilit kamu kuruluşu kalmamış.
anlatacağım.
Bize öyle bir yutturuldu ki zamanında kamu iktisadi kuruluşlarında işte efendim yandaşlar alınıyor, şöyle diyor, böyle diyor falan filan. En azından çalışıyordu, vatandaş çalışıyordu, gariban insan çalışıyordu.
Herkes gibi değil.
Şu an geldiğimiz noktada
Annem rahmetli köy
dört şeritli yollar,
yol üzerinde dünyaya getirmiş beni.
uzun uzun koca koca binalar,
7 yaşıma kadar ben de herkes gibi koştum, seyrettim.
geçsen de geçmesini, geçmesen de ödediğin paralar ve dolar bazında,
Gözlerimi kaybettim. Ondan sonra
çok güzel diyorlar, yerli milli, ama bakıyorsun ya her şey dolar bazında borçlanmışsın be kardeşim.
yani bunu söylemdeki maksat
Birisi çıkmış diyor işte,
bir hatıra olarak kendi ağzımdan
sebep neden ilişkisi kuruyor bir şeyle ilgili. Çok daha farklı söylemeye gerek yok, anlarsınız. Kendini ekonominin ordinaryusu ilan eden, hatta her şeyin ordinaryusu, doktorların ordinaryusu, mimarın ordinaryusu, çevre, şehirciliğin ordinaryusu, her şeyi bilen Ülkemizi 20 yıldır yöneten bir grup var. Bugün ülke iflas noktasında. Bakmayın faizlerin 14'e çekildiğini. Gidin bankaya bakalım, borçlanmaya kalkın. Özel bankalar zaten vermiyor. Kamudan borçlanmaya kalkın, size kaçtan veriyor. Her şeyi bırakın, dünyadaki para arıyorlar şu an. Para dileniyorlar resmen. Özellikle de Körfez ülkelerinden, hain dedikleri ülkelerden, hain dedikleri İsrail'den, hain dedikleri dış güçlerden. Ay, ay çekiyordu yani. Ve buna inanan, portakalları sokağa atan, dolar yakan, telefonları kıran bir kesim var ya. Yani kendiniz yaktınız da bizi de yaktınız. Kızdığım nokta sadece burası. Yani bir gaflet ve delalette insanlar başa getirdiler. Ama bu da geçecek. Geçecek. Geçecek güzel insanlar. Her şey bir gün bir şekilde geçecek. İnsanlar bunu görecek. O ekmekle karın doyurup şükreden diye insanlar sonuçta bir şekilde azınlığa düşecek. Gençler geliyor. Dediğim gibi 35 yaşında insanlar. Hiçbiri ne CHP'yi gördü ne başkasını gördü. Sadece bunları gördü. Kıyaslayacakları hiçbir şey yok. Ve bu gençlik, bu umudu, hayalleri sönen gençlik bunları geldikleri yere çok kötü bir şekilde gönderecek. İlk seçimde buna inanıyorum. Her ne yaparsa yapsınlar. O sandık ortaya geldiğinde seçim zamanında verecekleri hiçbir rüşvete bu insanlar kalmayacak. Şu an işte ortada olan nedir? EYT'ler, işte asgari ücretin gerçekten açlık sınırının altında olması ve de başka şeyler. Orada ne yaparsa yapsınlar, bu insanlar bunları gönderecek. Bundan kuşkum yok. Benim sadece üzüldüğüm nokta çok kötü zaman kaybetmiş olmamız. Bu 20 yılda inanın 40 yıl geriye gitti bu ülke. Siz yollara, parıl parıl binalara, işte şurada şunu yaptık, burada bunu yüklemelere bakmayın. Bunların hepsi sermaye gruplarının yaptığı ve dolar bazında alacakları olduğu ve 20 yıl, 30 yıl alacak oldukları Ve 20-30 yılında zaten ekonomik ömrünü yitirecek olan ve ülkeyi tamamen kapitülasyonlarla, yani kapitülasyon gibi bir şey ya bu yani. Gerçekten kapitülasyon gibi bir şey düşünüyorum yani daha da derin düşünüyorum. Kullanamayacağım kelimeler var. Hep ne diyoruz ya, Allah sizleri bildiği gibi yapsın. Suç sizde değil. Ben başındaki insana da suç bulmuyorum. Bir niyetle geldi, insanlara istediklerini verdi, aldı ve gitti. Şu an bıraksalar eminim o da gitmek ister. Gideyim huzurla yaşayayım der ama etrafında ve çevresinde o kadar bir insan topluluğu var ki hep beraber yedikleri, bu ülkeye zenginliklerini paylaştıkları gruplar var ki bırakmıyorlar. Bırakmayacaklar da. Hep beraber gidecekler. Ve ben inanıyorum gene Allah'ın izniyle bağımsız Türk adaleti ve hukuk önünde herkes yaptığının hesabını verecek. 57 yaşında bunu bugüne kadar bir ferah ve rahatlık görmedim. Çocukluğum dahil babam kemerlerini sıkarak ülkede yaşadı. Emek sarf ederek. Ben de öyle. Gün görmedik yani. Bakarsan yani kendi adıma söylemiyorum. Ülke insanın için söylüyorum. Çiftçi için söylüyorum. Esnaf için söylüyorum. Çalışan için söylüyorum. Şu an şu ülkede çalışanla çalışmayan arasında çok fark kalmadı. Yazık. Bu ülke çok büyük bir ülke. Mustafa Kemal Atatürk ne demişti? Bu ülkenin dağlarında, ovalarında bir yörük çadırı olduğu sürece ve o ateş tüttüğü sürece ülkede bağımsızlık, bu ülkede özgürlük ateşi hiçbir zaman sönmeyecek. Ben de buna inananlardanım. Bu çağın lideri, çağın büyük insanı önümüzdeyken bile hata yaptık ve onu aşağılıkça, hayasızca suçladık. Hakaretler edenlere göz yumduk. Suç o hakaret edenlerde değildi. Onların arkasındaki güç, esas olan bu güçtü sorun olan. Üzgünüm. Buraya bunları düşünmeyeyim, haberleri seyretmeyeyim, elektrikten uzak kalayım derken şu sobanın dumanı beni aldı, çocukluğuma götürdü.
Ekmeğinde domatesinde tadı vardı. Şu an marketlere giremiyoruz. Faturalar geldiğinde ödümüz kopuyor. Kalkıyorlar hala Avrupa ile insanları kıyaslıyorlar. Ve hala buna inanan aptallar var. Aptal insan sürüsü var maalesef. Etrafımda var, arkadaşlarımdan da var. Efendim çıkıyor bir tanesi, adı bakan, devlet adamı güya. Biz süspansiyon ediyoruz da, süspanse ediyoruz da işte aslında 4 lira gelecek elektrik ve doğalgazı biz 1 liraya satıyoruz be kardeşim. O zaman sen bu ülkeyi zaten yönetemiyorsun demektir. Götün yiyorsa gönder hadi 4 liraya bakalım. Millet sizleri tükürüğünde boğar. Siz de bunun farkındasınız. 4 liraymış da 4000 lira gelecekmiş de 1000 lira geliyormuş, şükredecekmişiz. Ne diyeyim ben sizlere ya? Ne diyeyim? Demokrasi dediğin iki keskin bıçak arkadaşlar. İnsanların profilinde bu kadar açıklık varsa makas gibi, demokrasi bu ülkede bu sonuçları her zaman verir. Ulu Önder Cumhuriyeti ve demokrasiyi elbisesini bize giydirdiğinde aslında bize çok bol geldi. Çünkü insan yapısı, insan profili buna uygun değildi. Erken gitmese belki bir 20 yıl olsa her şey daha oturabilirdi. Bu ülke İsviçre gibi olabilirdi. Kimse kimsenin inancına karışmaz, istediğine inan, istediğin gibi giy kuşan. Böyle bir yaşam mümkündü. Ama provokatörler, ama buradan işte İkinci Dünya, özellikle de Kurtuluş Savaşı'nda denize dökülen insanlar öyle bir güzel hazırlandılar, öyle bir güzel organize oldular ki bizi bize kırdırdılar. Şu an ülkenin yarısı karpuz gibi. Bir tarafta öyle bir tarafta. Ama azalıyor, ama bitiyor. Çünkü herkesin cebi yanıyor. Herkesin tenceresi boş, herkesin mutfağı yanıyor. Bu gidişatı durduramayacaklar. Benim üzüldüğüm, zaman kaybettik. Sadece bu. İstediğimde çoluğumun, çocuğumun, torunlarımın bir umut olsun, bir hayal olsun, bu ülkede yaşasınlar mutlu mesut bir şekilde. Hayat o kadar kısa ki değmiyor. Hiçbir şeye değmiyor. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, mutlu kalın.